Herkese merhaba soğukkanlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Brawl Stars'a yeniden başlıyorum agalar. Şu yeni etkinlik diyor. Şuradan da şey yapalım. Arkadaşlar tek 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 hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. 0 kupadan başlıyorum arkadaşlar. Daha önce çok oynardım arkadaşlar. 10 binlik hesabım var ama ona girmeyeceğim arkadaşlar. Bu hesapta kutu açılımı falan da yapacağız arkadaşlar. Kutuları onun için açmayacağım şimdi. Arkadaşlar 3-4 gün sonra açacağız kutuları. Şunu bir benim kanka okey. Arkadaşlar oyunda adım da EYMEN WİCK. Arkadaşlık atana arkadaş olurum arkadaşlar. Şunu bir keseyim. Şuna da bir ulti. Neredeler? Burada. Bu arada şu an oynadığım gerçek insan. Eğitimi tamamladım. Şimdi gerçek insanla oynuyoruz. Bakın arkadaşlar gel. Son kişiyi özel sakladım. Oha Emz. Emz ne alaka? Eskiden çok oynadığım bir oyundu ve onun için alışığım, direkt kazandım. Oyuna yıllardır girmiyorum. Yeni kostüm diyor. Bedava mı? Oo, bedava korsan.
Let's do this.
Ha. Ödül. Şey bakın şu çok güzel. Şunları alalım bir ama. Bu ne? Bununla ne yapacağım? Aa, Nitam yok ki benim mesela. Oo, bedava Nita verdiler. Güzel. Ha, tamam. Oo, El Primo. El Primo'ya da hayır diyemem. Lan El Primo nerede? Ben Nita'yı seçmek istemiyorum. Hemen aç. Arkadaşlar benimle bu billur mu geçiyor? Bana bedava vermedi mi? Buradan mı verecek El Primo? Ücretsiz, tamam, ücretsiz şey severim. Aga alsana.
Koleksiyon bunlar 69. Ha, benim alacağım bir şey yok mu burada? Şu Barley'i de alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Video dışı alırım. El Primo kredi. Aga El Primo yok bende. Kredimi toplayacağım onun için bir de. Oyun niye dondu? Ne oldu? Ya toplamıyorum. Tekrar girelim. Arkadaşlar futbolu açmak istiyorum bu bölümde. Çünkü futbol oynamak istiyorum. Ben full futbol girerim arkadaşlar yalnız. Oyunda. Full futbol gireceğim. Açınca. Oo, ben Nita'yım. Enerji toplayalım şuradan. Kutulardan şey toplayalım. Allah. Nita saldır. Nita niye kutuyu yavaş kırıyorsun ya? Heh, gel. Hop. Gel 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 Şeli. Şeli. Öldün Şeli, öldün. Sen gel. Ye aldık. Buraya kadar niye gittim onu da bilmiyorum ki ama bir canlıydı, alayım dedim. Zaten birinci olacağız belli. Arkadaşlar ben AFK dursam bile birinci oluyorum valla. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayan ne tempisi abi. Ne tempisi. Ha gel. Gelsene. Oha 7 yükü var. 7 yükü var. Abi özür dilerim abi. Abi. Ne oldu lan? Öldün mü? Ha benim üstüme atlayacak. El Primo'su var. Benim de ayım var. Son canın hadi. Bir canım var. Hop oradan geleceksin. Sanki bilmiyorum planını. Karşıyım sen gelirken biz dönüyorduk o planlardan. Elmas kapmaca aldık. Ama elmas kapmaca girmeyeceğim. Çünkü çok kötü. Sevmiyorum ben. Hayır ben elmas kapmaca sevmiyorum. Tek. Arkadaşlar yeni yeni oyuncular var. Onları da alacağız arkadaşlar.
Gel. Tamam. Gel. Gel. Şele. Şele şele. Hop. Şele. Şele çık oradan oğlum. Arkadaşlar bakın benim bir taktiğim var. Hayır beleş kutu. Tam üstüne atarım. Üstüne atarım valla. <laughs> Aga sen öldürene kadar o seni öldürecek. Sen onu öldürdün ama ben de seni öldürdüm bak. Ya hayır, o kutuyu almam lazım ya. Şu kutuyu bir alayım. Ver. Oy burada kupa, ay kutu delisi var. Kutu delisi ne onu da bilmiyorum. Ne alaka? Aga sen ne alaka? Git be. Her şeyim senin sanki bir şey yaramıyor aga seninkiler. <laughs> Bak bunu atıyorsun, bomba attın, ne oldu? Öldün. Ölüyorsunuz aga. Gerek yok böyle yapmanıza sizin. Arkadaşlar bu arada bakalım ne olmuş. Ya o ne? Şey değil mi? Yine güçlendirme, evet. Kimi güçlendirsem? Nita'yı tabii ki de. Onların şu anda açılıyor. Anlamadım ben. Bunları bedava. Lan ben şimdi nasıl? Aga oyun çok değişmiş. Eskiden sadece kutulardan falan çıkıyordu veya şey şuradan neydi? Brawl Pass'tan mı ne? Oradan çıkıyordu. Şimdi oradan çıkmıyor. Elması ver al diyor. Neyse biz tekrardan girelim. Arkadaşlar maçlara biraz daha hızlı girmek istiyorum. Lütfen açılır mısın maç? Ha. Biraz geç girdim. Çık. Jack çık bak. Sanki senin taktiğini bilmiyorum. Hayır. Yaklaşma. Bak benim peşimden gidecek. <laughs> Sanki bilmiyorum oğlum. Bak diye. Gelsene be. Hop. Çok gereksiz yere kullandı onu. Çok gereksiz. Ben olsam gebertmiştim. Onu çok gereksiz yere kullandı. Ya ya Emz. Emz. <laughs> Emz geberiyor. Yat aşağı.
Ayı kutulara saldır. Kutulara saldırmıyor biliyorum. Cahil demeyin. Şaka yapıyorum. Şunu bir alalım. Ya El Primo, sen benim ayımı mı öldürdün? 9 yüküm var. Sen gelsen gebersin. Arkadaşlar yine birinciyiz. Hem oyunda birinciyiz hem gönüllerin birincisiyiz. Ha bu arada herkese teşekkür ederim abone olan. 46 abone olduk arkadaşlar. 46. O ne? Bir şey mi oldu? 46 abone. Herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar 20 kişi abone olmadığım 20 kişi yorum yapsın. Hepsine abone olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim hep YouTube'da hedefim 100 abone olmaktır. Ve onu tamamlayacağım. Çünkü şimdiden 46 aboneyiz. Daha arkadaşlar kanalımı açalı bir yıl olmadı ve 46 abone. Yani bence iyi, bence iyi. Bak yine aga, bak sen çok gereksizsin. Nita, Nita gel buraya. Küçük Nita. Hepinizi birden alacağım. Ayıyı takip edeceğim çünkü ayı biliyor. Ya El Primo sen o kadar şeysin. Yani sen o kadar güzel yumruk atıyorsun ve sadece 3 yük mü yani? Sadece 3 yük mü? Ne o? Bo mu? Arkadaşlar bilmiyorum. Uzun çok yıllardır girmiyorum. Ya bu ne? Kötü çıktı. Ya hadi futbol. Aha! Çok az kaldı. Ama yine alamadık El Primo'yu değil mi? Alamadık değil mi? Yeni bir süper ender. Ama yine alamadık. Bunu da alamadık. Aga yani yeter. Oha bir dakika aldı. El Primo'yu aldık mı? Arkadaşlar El Primo'yu almışız bir dakika. Bu olamaz. El Primo'yu aldık.
Arkadaşlar niye sevindim bu kadar ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar kazanacağız. El Primo. Bakın arkadaşlar El Primo nerede, nasıl oynanır abinizden öğrenin arkadaşlar. Bakın El Primo'yu çok usta bir şekilde oynayabilirim. Bakın git düşmana. Hop. Bakın yakaladım. Vur. Bak orada birisi olabilir. Yok. Tamam. Gel gel. O El Primo'ya El Primo çok severim. El Primo'ya El Primo çok severim. Ben de senin üstüne atlarım aga. Sen o kaçarsın, ben üstüne atlarım. Hayır, gazların içine girdim dermişim arkadaşlar. Bakın buradan nasıl çıkacaksınız? Orası da kapandı. Bakın arkadaşlar ben bunları hesaplayarak yapıyorum. Oo, ben 7 yüküm, M8 yük. Şu an bir kaçmam lazım. Dur. Bana teşekkür ederim. Beceriksiz seni. Beceriksiz arkadaşlar. Ha, neredesin? Şurada bir şey görmüştüm ama şurada mısın? Kim? Yok, burada bir şey görmemiş. Lan gel. Aha burada. Selamun aleyküm. Arkadaşlar yine birinciyiz. Arkadaşlar kutu açılımı çok güzel olacak arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu videoya arkadaşlar 5 like gelir mi? Arkadaşlar bakın az like istedim. Az like, 5 like az bir like. Veya 4 like gelirse arkadaşlar çok güzel olur. Devam da gelir. Ya gelsene artık. Arkadaşlar şunu bir alalım. Sonrasında gelelim. Bakın adam 3 çıktı, ben şimdiden 3 çıktım yine. Adam oyunun sonuna kadar 3 çıktı. Ben daha oyun daha 1 dakika olmadı başlayalı. 3 yüküm ve 6 yük oldum. Şimdi bunu öldüreyim. 8 yük oldum. Şunu oradan alabiliyor muyum? Ne? Nereye gidiyor? Oo, buldum adamın taktiği. Taktiği neymiş? Bakın şurada.
Şunu be alırım ben. Bir yük arkadaşlar çok önemli. Çok önemli. Ya neredesin Nita? Heh, burada. Oo! Ha! İki yük. İki yük. İki yük. İki yük. Oyunun sonunda iki yük. Nasıl kaldın? Ben nasıl 12 yüküm? Ben 13 yüküm. Adam 2 yük. Nasıl kaldın? Saklandın mı bir yere oyunun sonuna kadar? Görevlerimi açıyorum yine şey. Görevleri açıyorum değil mi ben? Evet. Günlük görevleri açıyorum. Günlük görevleri açacağız arkadaşlar ve görev yapacağız. Tabii bir sonraki videoda, çünkü kayıt zaten 16 dakika 24 saniye. Arkadaşlar bu son. Bu son şeyimiz neydi? Savaş. El Primo bir gelir mi oradan? Bedava El Primo gelir mi? O ultisini sen niye ona harcarsın ki? Bakın arkadaşlar, net NPC arkadaşlar bunlar. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? El Primo. Benim de ultim vardı. Gel lan, senin yüzünden. Senin yüzünden hepsi.
El campeón.
Orada bir savaş var. Oy Jack. Jack seni keserim ben. Ve 9 yük. Lan nerede? Nerede? Ya arkadaşlar son bir tık kaldı zaten şeye. Ya nerede arkadaşlar bu? Saklanıyor mu lan bir yere? Neredesin? Gel gel, canını yakmadan öldüreceğim, gel. Neredesin?
El campeón.
Ya aha orada. Gördüm, yakaladım seni. Hop. O ne? Oh, El Primo ve bitti. Bitti.
Arkadaşlar 3 gün sonra şey yapacağız. Kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ben biraz daha şey neydi? Kupa kasayım arkadaşlar, böyle olmuyor. Arkadaşlar ben biraz daha kayıt sonrası kupa kasacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Direkt şimdi atın, zaten video bitiyor arkadaşlar. Atın. 5 saniyenizi alacak arkadaşlar. Benim burada kaç dakikam gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum soğukkanlar. Kanalıma abone olup like atın. 3 gün sonra kutu açılımı gelecek. Ve arkadaşlar kaç like isteyeyim? 4 like sonra devamı gelir arkadaşlar.